Almaz mı? Aydın, sakın yaş tahtaya basma. Vallahi karışma.
Aydın besin diye duymuyorum be.
Amına ay oğlum, emniyete kadar gidersin.
Emniyete mi? Ya benim yolum her gün oradan geçiyor zaten.
Ha?
Her gün emniyetteyim ben.
Ben bilmiyorum.
Ayıp ediyorsun kömürcü dayı. Bir çayın lafını mı ediyorsun bana ya?
Amına koyayım, onu ısmarla, onu ısmarla. La ben amına koydum. Hep Davut mu dibinde meydana geldi.
Ne bileyim ben, sen bilirsin. E burada
Bilmiyorum seni konuşun oğlum. Sangırama. Parasızsan git bankaya.
bankada paraları da yalan.
Yürü.
Paraları burada saklıyor musun sen?
Amına bunu saklayacağını. Mikrop. Sen onu tutuyorlar.
Evet evet. Arkaya git, arkaya git. Geç, tamam geç, geç, çekeceğim geç.
Diyor bu.
Sen geç, çekeceğim geç.
Oyunu varsa çıkaran da oynayıyor be.
Oğlum yeter bu kadar değil.
Vallahi çok kötü.
Allah Allah.
Başınıza bir şey gelecek ha.
Allah Allah baba.
Muzaffer'e yaklaşma ya.
Bir şey yapmıyor adama.
Adamın şapkası nerede ya? Adamın ne yapmış şapkasına ya?
<laughs> O ne diyor da ya?
Bugün pazartesi abi sen bugün pazartesi.
Ne diyor lan? Oyna ya.
Amına koyayım terminalı gösterdi Özcan. Amına koyduğumu sıyırtmaz dedi. Bir yere sızamayanlar işte.
Ama senin eski mekan orası ya.
Evden nereye sızacaklar?
Para isterse gidin bankaya da.
Ha.
Yiyecek yiyecek.
Versus ha. Amına koyayım bankasına eğlenceydi.
E ne varmış öyle de değil.
Onun amına koyayım güvenlikçi gibi. Ha.
Ama senin eski mekan terminal ya.
Konuşup duruyorlar.
Sen orada meşhur oldun.
O Mehmet'e sor, Mehmet'e başına ne gelmiş?
Hangi Mehmet o?
Orada bir tane şey var, kırıthaneci.
He. Saatçi değil değil mi?
Amına koydum sen salak mısın? Manyak. Vallahi billahi.
Bu saati durmuş ya. Muzaffer'e. Bu saat durmuş ya.
Pil çalışmıyor.
Genç uşak.
Tabii durabilir.
Amına koydumun. Senin yaş bende olacak da ben burada duracağım. Allah muhafaza.
Ne?
<laughs>
Muzaffer abi.
Ya yakardın ortalığı be.
Muzaffer nerede duracaksın ya? Başka sen buran nereye gidecek?
Dağıt ortalığı.
Nereye?
Nereye gideceksin sen şimdi?
Sen ne karıştırıyorsun? Yukarıda ne anla var Hasan?
No.
Şey geldi mi?
Ne?
Mehmet'le geldi mi Amerika'dan?
Geldi.
Yanlışlığıyla başhemşirenin arkaya dokuna koydu.
No.
<laughs> Hocam, hocam, sen beni burayı niye aldın? Yavrum, fazla konuşmayacağım dedi.
Muzaffer ağa bunu yakıyorum be. Muzaffer ağa. Bugün vallahi meşhursun ha.
Cigara bitti cigara ey.
Onun verdiği takım elbiseler gitti.
Senin üzerine ta iyi ya.
Allah'ıma şükür.
Kaypak gibi görmüyor musun?
Vallahi güzel gibi adam ya. Damat gibi ya. Muzaffer abi şapkasını ellemeyin, dokunmayın ya.
Amına koydum bu önceden ufak bir burada darbe görmüş.
Şey mi?
Senin kafana ne oldu?
Dişleri taktıracağım olmayacak.
Senin kafana ne oldu?
Ne yapacağım?
Deli mi?
Ay yavrum.
Allah Allah.
Benim o kafanın delindiğini, o darbayı var ya, geç yaşımda sen yiyeceksin. Bilmiyor.
Ölü ölü.
Hey.
Dövdüler seni.
Öte tarafa gider gelir diyor.
La bu kim de bu be?
Dövdüler seni.
Bunda kazma var, satır var.
Abi adam bal şeyine dalıyor.
Balta var. Bunu kim de bu be?
Ondan sonra yabancı bir yere tamam.
Bunu kim de bu be? Şu meşhura bak be. Şu poza bak, şu poza.
Hı.
Muzaffer ağa. Bunu verebilir miyim internete?
Meşhur oldu adam.
Lan.
Vay.
Kim alacak onu?
İnternet.
O buradaki internetçiyi tanıyor. Tanıyor o uşağı.
Tanıyamazsın.
Yalnız bir alım yapmış.
He.
Muzaffer Show mu burası?
Burasının amına korun dedim.
İyi demişim valla.
O televizyonu da, televizyonu alanı da, Türkiye Cumhuriyeti'nin insan haklarının mahkemesini gözünün önüne al, savcının yanında sikmeyenin amına koyayım seni dedim.
He. İnterneti.
Ha, seni de onu da.
Ben de mi la?
Amına koydum burada çay içiyormuşuz.
He.
Arif bana dik çaktı. Meğer oymuş amına koydum bile.
Senin dağıtman lazım oraya desin.
Muzaffer Show mu? Muzaffer abi.
Senin oraya dağıtman lazım.
O doğrusu ama
O da senin dağıtıyor.
ya bir de toparlayacağım.
Dağıtıyor.
E sen dağıtacakmışsın.
Ha?
<laughs>
Onları bir de toparlatmam var. O zaman da buradasın işte.
Neyle toparlayacaksın?
Amına koyayım patinaj yapacak olsam zinciri alma fırsatını vermez.
Ben gidiyorum.
Sen de çivili lastik alırsın.
Biz gidiyoruz.
Mehmet Ağa.
Siz gidiyorsunuz.
Çivili lastik yok mu?
Uğur sen nereye gidiyorsun? Ben nüfusa gittim, sen yoktun orada.
Muzaffer amca biz gidiyoruz değil mi?
Muzaffer abi.
Biz gidiyoruz. Muzaffer amca. Biz gidiyoruz. Muzaffer amca.
Gidene yol doğru kızım.
Hadi gidelim beraber.
Bana
Allah Allah.
Sinemada film varmış.
danıştırma mı geldin? Bana danıştırma mı geldin?
Oğlum benle mi geldiysen?
E sen de geldin tabii.
E benle geldiysen kay.
Nereye gay?
İmamın kayığına bin, tırla. Fazla da imama yaklaşma. Vallahi götüme parmak atar. Ha, geç yaşta parmak attım ha.
Thomas tutar.
La oğlum.
Şapkayı elleme. Adamı elleme şapkayı ya.
Amına koyduğumun köpeği o işte köpekten adi.
Hadi gidelim ya. Bu teki, sen bu teki kaç seneden beri takıyorsun ha?
Adamı şapkasını elleme ya. Kırk vardı.
Lan.
Olduğuna göre.
He.
E benim kasket, benim kafa kasket geliyor da.
Senin.
Emir sende mi, bende mi gülüm?
He.
Ha? Bende çeşit çeşit kasket var.
Hadi bakalım cevabını
Para, para çıkar yeter ki.
Para senin şurandaymış.
Hangi renk var?
Ha?
Renk hangi renk?
Yalnız benden Ecevit'in kasketini isteme. Onu vermem.
Aa.
Milyarı da aktarsan gene vermem.
Demirel'inkini.
Yani Demirel adam alsaydı fotoğrafını çaldım az.
Hadi görüşürüz beyler. Nereye gidiyorsun lan?
Dostum buraya.
Oğlum bunu tutan gönder ha.
Faruk ben gidiyorum.
Muzaffer ağa.
Akşam
Bu çok dalgınsın ya.
Vallahi yemin ediyorum anası tarafını yalamamış o şey. Ama Allah muhafaza o yemin ediyorum
Kimi kim? Ha.
Allah Allah.
daha kafayı elleme amına kodum salaksızı. Senin kafanın amına korun. Akşam yanıma geleceksin. Elle dur veren eline. Amına kodumu salak kafalısı. Kasketten marakını alamadı. Boynumu edeceksin, Ecevit'in kasketini isteyeceğim benden. Öyle bir yaptım ki
Süsledin mi?
Tarihi eser mi?
Süslemiş ya. Takiyi beyaza mı boyadı?
amına kodum madenciler onu bilemez ki. Madenciler vermesi lazım onun hakkı.
İyi evlat.
Amına kodumun gavurun evladı.
Otur ya.
Mübarek cuma pazartesi gün doğalgaz borusunu döşettin ya. Amına kodumun delisi.
Doğalgaz geleyim devreye ya.
Ne yapacaksın?
E ben kaloriferciyim lan.
<laughs> Nerede kaloriferci?
Burada. La bırak doğalgaz ya.
Vallahi.
Çarşamba şey, çarşamba şimdi.
Benim doğandan mı burayı sen de.
Doğalgaz gelmez mi?
Nereye takılacak doğalgaz? Muzaffer abi. Nereye takılacak?
Bakacak yer çok.
O tesisatı ben döşerim. Onu karıştırma sen. O bana ait.
Yapabilir misin? He?
Aa, şimdi bana bak.
Döşettirler sana. He.
Su tesisatı değil.
He.
Doğalgaz teşkilatının borusu.
Ben de.
Onu her bir insanda döşeyemez.
He.
Evet.
İç borusu mu şey borusu mu?
Yalnız doğalgaz gelmeden döşediğim borudan hava kaçmaz.
Boruları.
Su akmaz.
Ha.
Açarsa sıkarsın değil mi?
Boru siyah mı kırmızı mı?
O halkın isteğine göre gidiyor.
Adamın Muzaffer'i. Doğal gaz doldun gittin be.
Allah'ım da. Arife çay ısmarlamadık ya.
Arif nerede? La bırak sen çayı bırak bırak. Paralar vendi.
Verdik parayı verdik.
Paralar vendi.
Aa.
Verdik verdik.
Vallahi vendi.
Adamın yemeği karnını doyurduk karnını.
Allah Allah.
<laughs> La yavrum, ben sana dedim.
La bırak şunu ya.
He.
Gelip buraya oturmayacaktın. Koluma gireceydin. Hamam sokağa girecektik.
Ne var orada?
Ha. Civciv çıkacak, kuş çıkacak. Bekle. Allah Allah.
La ne diyorsun hamam sokağı be? Burası hamam sokağı işte.
Hamam sokağı nereden gördün sen?
Allah Allah. La adamın saklı.
Amına kodumu. Ha ey Müslüman. O Fahrettin Hoca'nın bıraktığı camide ders aldım. Vallahi engelden içeri girince bilmiyorsun. Rengin bozuluyor.
Esmer mi beyaz mı?
Ben bilmem. Onu şikayet eden ettiği zaman diyecek onu.
Sen Fatma Hoca'yı nereden tanıyorsun be?
Ha?
Sen Hoca'yı nereden tanıyorsun?
Bak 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 bak.
Allah.
O elindeki ne?
Elindeki mi? Kazma.
Çamaşır suyu mu?
Alırsa vallahi billahi yemin ediyorum amına koyayım. Şikayet ettiğim merkezdeki adamın yanında, senin yanında kırıp kırıp kırarın işte onu.
Bravo la. Mafyadır kömürcü dayı.
Ha.
Kömürcü mü?
Yolun amına koru. Amına kodumun manyağı. Kış gelmeden yapacaktın sen teşkilatını. Köpek. Devletin bana verdiği o kömür sokulağında gözü var. Mikrop. O zaman Erdoğan ömrüne git Zonguldak'a. Sikim alırsın orada.
Allah Allah. Çok çok konuşuyor. Ha, buraya konuş.
Ne yapıyorsun?
Bunu yapıverin be.
YouTube'u bunu.
Gel al. Al yat. Geçmiş olsun baba.
Sağ ol baba.
Şey, Serkan 5 lira desene.
Allah razı olsun.
Ne yapıyorsun? Çay parası vereceğim. Uğur ben eve geçeyim gidiyorum.
Oğlum 2,5 milyon dedim lan.
Gidiyorum.
Yavşak. Yavşak millet ha.
Para değil.
Lan çay parası diye 10 milyon para topladım lan.
Muzaffer değil, çay parasını vereceğiz. Al ver. Ver. Muzaffer dayı elimizden olsun.
Amına kodumun devlet taş yet kapandı. Amına kodumun mengengen taş çalışıyor. Hayal etsene amına kodum.
İşçi alıyorlar işçi.
Yalan söyleme lan.
Yalanının amına koyun. Senin ağzın yatak yalana. Köpek. Amına kodumun delisi. Senin yaşın kadar benim bu caddelerde gezdiğim vardı.
Adam ben genç çalışıyor dedim mi çalışıyor değil mi Muzaffer ağa?
Şimdi orada yem yoktu. Şimdi aç buralar. Şeyden Erol'un oradan 10 milyon lira yem oldu.
Bu gençlik niye iş alınmaya? He?
İyi oğlum be ya.
İş krizi. Hiç de yok. Amına kodumun oraya çalışması lazımdı.
Muzaffer artık kapatıyorum ben. 15 dakika oldu amına koyayım. Yeter artık.